Boya badana işleri itinayla yapılır. Eğer yardıma ihtiyacın olursa numaram torpido gözünde.
Tamam, ararım.
Beni mi bekliyordun sen?
Evet ama ortalarda yoktun. Meğer önemli işlerin varmış.
Evet, önemliydi. Emir'e yardım ettim. Evleri yanmış.
Ne? Nasıl yani?
Söylediğim gibi işte. Yangın çıkmış evlerinde. Hiç kimseye bir şey olmamış ama evin durumu kötüydü. Biz de birlikte temizlik yaptık. Duvarları boyadık.
Hı, iyi mi? Ailesi falan nasıl?
Herkes iyi. Ya hadi asma suratını. E tamam biliyorum seni ihmal ettim. Ama nasıl zaman geçti anlayamadım.
Ada, sizin Emir'le aranızda bir şey mi var?
Yo. Niye sordun?
Hiç.
Sen Emir'le yakınlaşmamıza mı bozuluyorsun?
Ne alakası var Ada?
Evet. Aynen öyle.
Beni anneme bırakacaktın, ektin. Yani tamam, evin falan yanmadı ama benim de kendime göre sorunlarım var. Kendin söyledin, unutmuşsun beni. Neyse, boş ver, görüşürüz.
Ya tamam. Hadi gel götüreyim seni.
Yok ya, gerek yok. Hadi bay bay. Evinizin yandığını bana niye söylemedin?
Sorduğunu hatırlamıyorum.
Bilmediğim bir şeyi nasıl sorabilirim Emir?
Nasılsın diye sorsan söylerdim.
Nasılsın?
Kötü. Sen?
Kötü.
Seni evine bırakayım mı?
Eve gitmiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Annemin evine.
Kanka.
Ne var Erdal?
Ya Derin'i gördüm de.
Ne sürpriz. Oğlum aynı okulda okuyoruz.
Ya yok öyle değil ya. Bu Emir denen çocuğun külüstüründe gördüm. Okuldan çıkıyorlardı şimdi. Kaan. Kaan. Kabak bana patladı değil mi?
Derslerin nasıl?
İyi.
Zayıflamışsın. Baban yemek yapmıyor mu?
Yapıyor anne.
İçmekten vakit buluyor yani.
Anne lütfen yapma.
Nasıl döneceksin?
Otobüste dönerim.
Gecikme de. Hava erken kararıyor.
Tamam. Giderim ben şimdi.
Annem, niye attın oyuncağını, sevmiyor musun? Al bakalım. Al. Gel bakayım. Oy güzelim. Oh. Acıktın mı? Hı? Mama ister misin? Acıktın mı sen? Sen aç mıydın?
Değilim anne. Sağ ol.
Biraz hasta bugünlerde. Pek iştahı yok.
Ben oburmuşum galiba biraz. Sorun çıkarmazmışım. Babam anlattı.
Gözünün önünü görmezdi o içmekten. Her dediğine inanma. Hoş geldin Necmi.
Merhaba Necmi abi.
Merhaba. Selma'cığım mutfağa gelir misin? Derin. Burada mı kalacak?
Yavaş ol, duyacak şimdi. E, gidecek.
Ama sevmediğimi biliyorsun Selma'cığım.
E, tamam ama gidecek Necmi. Büyütecek bir şey yok.
Ama, ama ilişkimizin zedelendiğinin farkında mısın?
Yapma böyle lütfen.
Ben bizim için uğraşıyorum.
O da benim kızım.
Sen bilirsin Selma.
Mama nerede abla? Derin. Derin.
Gitmedin mi sen?
Telefonunu düşürmüşsün. Geri bırakmak için geldim. Ağlıyor musun sen?
Hayır, ağlamıyorum ben.
Konuşmak ister misin?
Boş ver. Zaten bir sürü derdin var. Bir de kendi dertlerimle seni sıkmayayım.
Yok, benim canımı sıkmazsın. Kaan'la ilgili dertlerini anlatmadığın sürece tabii. Ee, Kaan aradı. Belki geri dönmek istersin.
Gidelim mi buradan?
Olur.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.